Parti binamıza yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye bir pankartımız oldu. Bir gece vakti saat iki civarında emniyetten ben arandım.
C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, C H P Merkez İlçe Başkanı Avukat Burak Güngörmedi ile birlikte il başkanlığında basın toplantısı düzenleyerek parti binasından kaldırılan afişlerle ilgili Edirne İdare Mahkemesi'ne itirazda bulunduklarını açıkladı. Geçtiğimiz hafta billboardlardaki afişlerin toplatılması ile ilgili Edirne Sulh Ceza Mahkemesi'ne itirazda bulunduklarını söyleyen Pekcanlı, ardından il binasına asılan yüz yirmi sekiz yazısının da valilik kararıyla kaldırıldığını anımsattı.
Bizzat işte video kayıtlarını takip etmişsinizdir. Geldim. Burada yine aynı savcılık kararının devamı niteliğinde buradaki pankartımızı da söktüler. Ertesi günü biz sadece yüz yirmi sekize astık. Bakın yaptığımız her şey yasal çerçevede. Sadece yüz yirmi sekize de herhalde bir on iki on üç saat, bir, bir gün yoktur yani e, dayanabildiler. E, yüz yirmi sekiz yazısını da valilik kararında kaldırdılar arkadaşlar. Biz e, dün Edirne İdare Mahkemesi'ne bu karara da itirazda bulunduk. Ve e, Edirne Valiliğine de e, aldıkları kararla ilgili bunun yanlış olduğunu, Edirne Valilik Makamı'ndan bize tebliğ edilen e, Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi e, kuralları çerçevesinde bu yasaklarla e, siyasi partilerin bir ilişkisinin olmadığını e, söyle söyle dilimizde tüy bitti. yüz yirmi sekiz yazısı e, iftar saati Edirne Emniyet Müdürlüğü'nden, Güvenlik Şube'den polisler gelip kaldırdılar. Burada sesimiz çıkmadı. Bakıyoruz ki Edirne'de yani işin çıkış noktası yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede e, başlığından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde sadece bizim astığımız afişler takip ediliyor. Edirne'de diğer siyasi partilerde siyasi sloganlar, işte farklı yazılar, her şey var. Valiliğe biz bu anlamda itirazımızı da, hatta bakın buralarda bunlar da var, bunlara niye bu müdahale olmuyor diye sorduk. Dün saat on dörtte bu dilekçeyi verdik. Şu ana kadar e, herhangi bir işlem, Cumhuriyet Halk Partisi'nde altı saat sekiz saatte yapılan işlemler şu an e, neredeyse bir gün geçti, yirmi, yirmi iki saat geçti. E, az önce e, tekrar teyit aldık. Diğer siyasi partilerdeki bu afişleri, bu pankartları, işte bu yapıştırmaları Edirne Emniyet Müdürlüğü veya Edirne Valiliği kaldırtmamış. O zaman oluyor ki e, aklımıza sadece bu geliyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan özel uygulamalar bunlar arkadaşlar. Hukuk dışı özel uygulamalar. Bu anlamda biz yasal olarak bu mücadeleye devam edeceğiz. Buradan bütün Edirne kamuoyuna özellikle söylemek istiyorum. Ee, yakında bunu da göreceksiniz. Yasal çerçevede yasanın, yasaların bize tanıdığı bütün imkanları kullanacağız. yüz yirmi sekiz milyar nerede e, sloganını özellikle artık herkesin dilinde oldu. Bu açıklık getirilene kadar Bu soruyu sorduğumuz e, karşı taraf bu işin açıklığını getirene kadar biz bu soruyu sormaya devam edeceğiz Edirne örgütü olarak.
C H P Merkez İlçe Başkanı Avukat Burak Güngörmedi uygulanan yasağın sadece C H P'ye özel bir yasak olduğunu savundu.
Bu yasağın sadece partimizle ilgili alındığını biz şöyle biliyoruz. Sayın İl Başkanımızın da belirttiği üzere biz diğer Edirne'de il partilerin, partilerin il binasındaki afiş, pankart ve posterlerin kaldırılması ile ilgili Sayın Valiliğimize yirmi iki saat önce bir dilekçe sunduk. Bize iki üç saat içinde yasak kararı aldırıp polis memurlarını gönderip afişimizi söktüren valilik, Sayın Edirne Valiliği yirmi iki saattir dilekçemize net bir cevap verebildi ne de bir işlem yapabildi. Yani hukuka aykırılık halen devam ediyor. Biz burada yüz yirmi sekiz milyar doları ne yaptınız, çaldınız, çırptınız demiyoruz arkadaşlar. Çok basit bir soru soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Ne yapıldı? Nasıl bir işlem silsilesinden geçti? Ve sonuç olarak nerede bu para diyoruz? Yani bu bizim vatandaşımızın parası, bizim paramız. Biz bunu sormazsak, siyasi partiler olarak biz bunu sormaz isek görevimiz nedir? Edirne Valiliği hangi kanundan e, atıf ederek, atıfta bulunarak bu yasağı çıkarttı? Ben hukukçu olarak bunu anlamış değilim. Dayanmış olduğu maddeler iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı Gösteri Yürüyüş Kanunu, beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu. Ben bu kanunları teker teker tüm maddelerini okudum. Sayın Edirne Valiliğine yasaklama kararı verebilecek tek bir madde yok.
Bize uygulanan aynısının billboardlara da uygulanması lazım. Ee, orada bir ticari, yani insanlar para harcıyor, bir ticaret de var. E on beş gün boyunca kimse reklam yapmayacak mı? Örnek veriyorum. E yarın öbür gün Edirne'de üç harfli marketler broşür dağıtmaya kalkarlarsa valilik müdahale edebilecek mi? Edebilecek mi? Apartmanlara asıyorlar. Bu da yasak. Yani yanlışım varsa ilçe başkanı düzelsin. Yani broşür, el ilanı, her şey yasak diyor. Demek ki bunları engelleyemezlerse diğer siyasi partilerde biz biliyoruz. Fotoğrafladık. Ama bütün e, gençlik kollarımız bu işi takip ediyorlar. Bunlar sökülmediği sürece e demek ki bu uygulama sadece bize özel bir uygulama olacak. İktidar partisine diğer partilere kadar. Valilik bize yaptığı uygulamayı diğerlerine yapabilecek mi? Yapabilecek mi? Ben de bunu soruyorum.